Şimdi oyunculara dokanmanız gerekiyor. Eğer oyuncuya sevginizi, kalbinizi yani onların kalbine dokanmayı sen teknik adam olarak oyuncuya hissettirirsen o zaman aile havasını hemen çok çabuk bulabiliyorsun.
Seni sevdan ile yanıyoruz ah. Dalgalansın Karadeniz ah. Nasıl anlatalım seni sana? Kurşun geçirmez bu sevdamıza. Dillerden düşmez bu aşkımıza.
Biz transferde konuşurken tabii şartlarımız bizim bir çalışmayan oyuncu olacak. İki de aileye geliyorsun. Burayı bozmamak adı altında transfer yaptık. Yani karaktersel, düzgün, futbolu bilen, burada nasıl söyleyeyim, burada çok güzel bir arkadaşlık olan olmayana yardım edecek edasında bir takım kurduk. O da tabii yönetimi sayesinde, değerli başkanımızın sayesinde bu oluşumu yaptık. Ekibim ve çalışanlar söyleyeyim, öyle diyeyim. Değerli insanlar. Ta ki buradan İstanbul'da bize yardımcı olan Aygül Hanım. İşte masörümüz Orhan, malzemecimiz Mesut, yardımcı antrenörüm Deniz Keskin, yardımcı antrenörüm Zeki İnce, kaleci hocam Veysel Beşik. Şimdi biz hep devamlı kompakt çalışıyoruz. Yani nasıl? Antrenmanlardan önce, antrenmanlardan sonra hep istişare ediyoruz. Bizim bir planlamamız var sezon boyu. Tabii ki herkesin her gönlü ister. Der ki işte bana şu grup çıksın diye. Ama bizim öyle bir şartımız yok. Biz kendimize güveniyoruz. Nasıl yönetim bize güveniyorsa ben de oyuncularıma güveniyorum. Bizim 12 numaralı oyuncumuz devamlı taraftardır derler ya. Bütün genelde büyük kulüpler, küçük kulüpler diye adlandırdığımız. Bizim bir numaralı oyuncumuz onlardır. Taraftarımızdır. Onun için onların desteklerini ben sezon boyu ve ilk maçta, tabii sezon açılışı falan yapacağız. Ama ilk lig müsabakasında birinci dakikadan ta ki düdük çaldığı zaman sonuna kadar son düdükte bizi destekleyeceklerine inanıyorum. Bu imkanları bize sağlayan yönetim kuruluna ve çok iyi çalışan oyuncu grubuna ve bana çok büyük destekleri olan yardımcılarıma ve tabii ki görünmeyen sizlere çok teşekkür ederim.